Merhaba değerli izleyiciler, benim adım Umay Toprak Özoğlu. dokuz Eylül Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Gastronomi Mutfak Sanatları üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün size Türk toplumlarından olan Özbek toplumunun düğünlerde ve yere-, yemek törenlerinde hazırladığı, e, genellikle Nevroz'da da, e, hazırlanan Özbek pilavını tanıtacağım. Dilerseniz Özbek pilavının reçetesine de geçebilirim şu an. İlk önce dört adet orta boy, e, soğanımız var. altı su bardağı pirincimiz var. on tane havucumuz var. bir kilo da kuzu kuşbaşı etimiz var. Soğanları piyazlık doğradım. Pirinç altı su bardağı ılık suda ıslattım bir yaklaşık kırk beş dakika olarak. on tane de soğan, havucu rendeledim. Burada da zaten etimi önceden kavurmuştum. Küçük halde kavurmuştum. Aromalandırıcı olarak kimyon, karabiber, tuz kullandım ve iki büyük baş şu şekilde sarımsağım var. Bir de dört yemek kaşığım tereyağı var. Dilerseniz şimdi yemeğin pişirilmesine geçelim. İlk önce bir su bardağı sıvı yağımızı tenceremize koyduk ve tenceremizin altını açtık. Isınmış durumda. Soğanlarımı hemen ekliyorum ilk başta. Orta ateşte. Soğanlar karamelize olana kadar kavurmaya devam edeceğim. Onun sonrasında rendelenmiş havucumu ekleyeceğim. Havucum da yumuşadıktan sonra pirincini verip, e, kavuracağım ve suyunu verip etle birlikte tamamen bitireceğim. Şimdi, e, soğanlarım karamelize oldu. E, şimdi on adet, e, rendelediğim havucu atacağım. Bunları da biraz daha yumuşat, yumuşatana kadar kavuracağım. Havuçlarımızı da iyice erittikten sonra şimdi, e, pirincimizi vereceğim. Ve bununla birlikte dört yemek kaşığı tereyağımı lezzetlendirmek amaçlı atıyorum. Pirinçlerim de kavrulunca aromalandırma için, e, tuz, karabiber ve kimyon atacağım. E, tuzu bir yemek kaşığı kadar atıyorum. Kimyonu da yarım tatlı kaşığı kadar atacağım. Karabiberi de aynı şekilde. Bir harmanladıktan sonra kuşbaşı kesilmiş kuzumu da ekledikten sonra suyumu vereceğim on su bardağı kadar. Burada da bir kilo kesilmiş kuzu kuşbaşımı aktardım.
Biraz harmanlıyorum. Ardından sıcak suyunu vereceğim. Suyumu da tamamını ekledikten sonra sarımsaklarımı da bırakıyorum. Bir bu tarafa, bir de şu tarafa olacak şekilde. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşimi de alıyorum ve ağzını kapatıyor, kapatıyorum. Kısık ateşte on beş dakika boyunca demlendi e, Özbek pilavım. Şimdi de altını kapattım. E, on beş dakikada e, dinlendi. Şimdi de servise geçiyorum. Şimdi de en son dekor aşamasındayım. Etleri bir köşesine topluyorum. Ve içine demlenirkenki attığım sarımsağı tam ortasına konumlandırıyorum. Servisim de bu şekilde. Afiyet olsun.